Evet efendim.
Merhabalar.
Sürprizim olsun.
<laughs>
<laughs> Söylesem mi söylemesem mi diyeceğim. Tamam, bilginiz var zaten. Yeni yaşınız kutlu olsun.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Siz bana sürpriz yapmış oldunuz.
Evet, bu bizim bu kadar basın evet biraz sürpriz oldu değil mi size?
Teşekkür ederim. Evet.
<laughs> Bu da e, menajerinizin ve basın ekibinin size doğum günü hediyesi diyebilir miyiz?
<laughs> Evet, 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 evet.
Öyle bir şey oluyor galiba.
Sizlerle kutladığım için mutluyum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet.
Hoş geldiniz.
Mikrofonu düzgün tut hadi. Yeni yaşınız kutlu olsun.
Çok teşekkürler.
Dilekleriniz nedir? Nasıl nasıl bir yaş, yıl geride kaldı sizin için?
Dileklerim nedir? Vallahi güzel ve yorucu bir yıl geride kaldı. Ee, biraz gerçekten hani projeler açısından da yorucuydu ama güzel işler yaptık. Güzel böyle eğlenceli anılar paylaştık. Herkese çok güzel anılar biriktirdim. Güzel bir yaştı. Daha güzelleri hepimiz için olsun inşallah.
İnşallah iyi. Peki yeni yaşınızda dilekleriniz neler? Nasıl bir kariyer, nasıl bir hayat? Birazcık duyabilir miyiz?
Şimdiye kadar yaptıklarımızdan daha da güzelleri olsun diyelim. Proje.
Keşkeleriniz var mı peki?
Vallahi keşkelerim yok. Bunu bana daha öncesinde annem sormuştu. Hiç keşken var, keşken var mı diye.
Anneniz
Evet. Ben de yok demiştim. Hani şu ana kadar yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. İyi ki de yapmışım ve iyi ki beni de bu noktaya getirmiş demiştim.
bir şeydi.
O zaman büyümüşsün tamam demişti. <laughs>
Anneniz, anneniz bir şeyden şüphelenip kızım bana söylemediğin bir şey var mı değil mi? Keşkelerim var mı diye sormuş olabilir mi?
Yok yok yok. Yok, her şeyi hep onunla paylaştım. Hiç gizlim saklım.
Peki ilk doğum gününüzü hatırlıyor musunuz?
İlk doğum günümü
Yani ilk mum üflediğiniz anı hatırlıyor musunuz?
ay fotoğraflarını ilk dilekler.
İlk dilekler unutulmuş mu? Veya ilk dilekler gerçek olmuş mu?
Şu an şimdi baktığımda o zamanki dileklerim ne kadar aslında e, basitmiş diyorum. O zaman çünkü daha yolun başında olduğun için şunu istiyorum. Atıyorum bir oyuncak vardır, bir şey vardır, şuraya gitmektir, buraya gitmektir, bunları söylüyor olursun ama şu anda genel daha tatlı, daha ileriye dönük güzel dileklerim var diye düşünüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, daha pastayı üflemedim. Şimdi bana dileklerimi soruyorsunuz.
Peki büyüdükçe hayaller küçülüyor mu desek?
Büyüdükçe hayaller küçülüyor. Bence hayaller hiçbir zaman küçülmemeli ve hiçbir zaman da hayal kurmayı bırakmamak lazım. Güzel bir şekilde devam etmek için.
Kurmuş olduğunuz hayallerden gidiyorsak o zaman bugüne kadar gerçekleştirdiğiniz hayalleriniz nelerdir? Bundan sonraki hayalleriniz nelerdir? Yani hedefleriniz biraz.
Valla net hatırladığım bir hayalim var şu ana kadar. Onda da gerçekten daha çok küçüktüm. Hep diyordum ki oyuncu olacağım, kendi hayatımı kuracağım, çalışıp başarılı, güçlü bir kadın olacağım diyordum. Ve böyle on sekiz yaşıma geldiğimde durup böyle bir dakika ya gerçekten ben bunu hayal etmiştim ve oldu dedim.
Bunlar dilekler dışında bu hatırlamadığınız mumlar üflediğiniz dilekler. <laughs>
<laughs>
Ve sonrasında devam ediyoruz. on sekiz yaşına geldikten sonra.
on sekiz yaşından geldikten sonra o noktaya geldikten sonra aynı şekilde devam etmeye gayret gösteriyor oluyorum.
Devam.
Hı.
<laughs> Neler bekliyor bizi?
Devam, evet.
İzleyeceğiz mi tekrardan sizi?
E, izleyeceğiz tabii, sektörü bıraktım diye bir şey demedim yani sonuçta. Güzel bir projeyle gerçekten iyi adımlarla hem kendi kariyerimde güzel ilerlemek amacıyla güzel bir projeyle tekrardan ekranlara döneceğim bakalım.
İçeride de Yasak Elma'dan arkadaşlarınız var.
Öyle mi?
Ee, <laughs>
Teşekkürler. <laughs> Siz daha çok biliyorsunuz. <laughs>
Neden? Niçin bu ekip tekrardan birlikte?
Neden, niçin mi?
Hı hı.
Bunu sormak çok saçma değil mi? Hepimiz gayet güzel, iyi anlaşan insanlarız ki gerçekten iyi tuttuk ki enerjimizi de bu da ekrana da aslında yansıdı.
Çünkü proje biteli çok uzun oldu.
Hala da görüş.
Uzun süre geçti.
Evet, evet.
Bu zor bir şey.
Valla benim için de öyle aynı şekilde.
Ama sonradan siz daha sonradan dahil olduğunuz için tamamında değil de o kadar
Hı hı. Evet. Sonrasından hani dahil olmama rağmen gerçekten herkesle kimyamız tuttu ve çok güzel anlaştık.
uyum sağladınız.
Hala da arkadaş olarak gör- görüşüyoruz yani.
Peki tatil planlarımız?
Tatil planlarımız spontan spontan oluyor.
Biraz esmer görüyorum sizi. Yapın.
Yani yaz geldi biraz. Arkadaşlar ne zamandır tatil yapamıyordum ben yani. Bu yaz gerçekten bir tatil yapayım, hakkını vereyim istedim. Bakalım spontan ilerliyor şu anda. Ne olur ne biter bilmiyorum ama diziye başlamadan da birçok yere gideceğimi düşünüyorum.
Yurt içi birçok yer, yurt içi, yurt dışı.
Yurt içi, yurt dışı ikisinde de.
Peki bu tatiller tek başınıza mı olacak yoksa birisiyle mi olacak?
Son soruya geliyoruz.
Yani bakalım. Bilemem. Olabilir de olmayabilir de. Ben genç kadınım yani.
Bir son.
Tabii ki olacaksa da olacak arkadaşlar. Siz de genç insanlar. Sizde yok mu?
Ya. Peki bugüne kadar <laughs> son, son soruyu.
Ya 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 ya. Hadi ben artık gidiyorum, bekliyorlar.
Hiç beklemediğimiz bir cevap. Bugüne kadar üflemiş olduğunuz mumların içerisindeki tutmuş olduğunuz dileklerde aşk var mıydı?
Aşk yoktu.
Yok muydu?
Dövmeleriniz de çok dikkat çekiyor aslında ama sizin için en anlam en anlamlısı hangisi?
Bu. Bu.
Ay-
Bu dedemin el yazısıyla doğum tarihi.
bin dokuz yüz on beş.
Kendi el yazısından vefat ettikten sonra çıkarmıştık. Ben de buraya koydum ki hep kalbimin yanında dursun.
Ayağınızda da bıçakla gül var sanki ama bunun bir anlamı var mı?
Gül ve diken, bıçak karakterimi yansıtıyor.
<laughs> Aşkınızı bitiren bir şeyler mi oldu?
<laughs> Zor bir insanım.
Bastığım yeri keserim.
Öpüyorum sizleri. Kusura bakmayın, girmem lazım.
Teşekkürler, sağ olun.
Ayıp olacak.
Evet, tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Doğum gününüz kutlu olsun tekrardan.
Kendinize iyi bakın.
Nice Aa, <laughs> Aa bakın kim varmış.
Yol verin. <laughs> Hoşçakalın.